Hüseyin burada mı?
Evet, yukarıda. Kim geldi diyelim?
Mekanın sahibi geldi aslan. Selamünaleyküm. Lan Hüseyin kardeş. Cevabını alamadık da merak ettik başına bir iş mi geldi diye.
Şimdi Kenan kardeş, Kadir'e söyle. Biz ortağımla oturup istişare ettik. Ya o pek girmek istemiyor o işlere.
Lan! Kimmiş ulan senin ortağın?
Arkanda duruyor.
Aa. Eşref. Sen nereden çıktın ya?
Kenan, duyduğuma göre boyundan büyük işlere kalkışıyormuşsun. Bu arkadaşlar ne yapıyor? Kime silah doğrulttuklarının farkındalar mı?
Eşref. Bak bu işin sonu kötü biter ha.
Kötü bitecek zaten. Kadir'e söyle, Eşref Hüseyin'e ortak olmuş de.
Sizinle var ya sizinle. Sizinle öyle bir film çekeceğim ki. Öyle bir film çekeceğiz ki. Ama bu şekilde olmaz. Senin arkadaşlarınla don uyumun yok. Ha? Seni çekime alamayız ya. Ya siktir git, elendin. Çık, çık, git. Kendine düzgün bir don giy. Şu hale bak. Ulan Kadir'in işi size kaldıysa anam anam anam.
Ne oluyor lan burada?
Aa,
Oğlum! Bu ne hal lan?
Gel Kenan gel. Deneme çekimi yapıyoruz. Donuna güveniyorsan sana da yapalım.
Hepinizle görüşeceğiz beyler. Hele sen! Gürdal!
sen hala konuşuyor musun lan?
Bakalım Kadir Baba duyunca ne yapacaksın lan?
O anca benim iskelenin babası olur. Siktir git.
Görüşeceğiz Gürdal Efendi, görüşeceğiz.
Bunlar ne olacak? Siktir gidin lan siz de. Çık.
Yine geleceğiz Gürdal.
Gel gel, gene gel. Beklerim.